Cancığım biz nereye geldik şimdi seninle?
Vıcı vıcı.
Nereye geldik biz seninle?
Yıkamacı.
Ne yapacaksın?
Çek elini.
Aa! <laughs> Can araba yıkıyor. Arabamız çok pislendi. Bakın ne kadar pis. Ay, ıslandım. Tertemiz yapacak Can arabamızı. Arabamız mis gibi olacak. Yetmedi mi? Olsun. Olduğu kadar. Köpüğümüz yetmedi, bitti.
Temizlik.
<laughs> Dikkat. Aferin sana.
Böyle miydim?
Evet, öbür türlü. Öbür türlü. Evet öyle. Aferin.
Evet.
Baba biraz kolaylasın şimdi.
Kolay. Köpük kuracak ama oğlum.
Yukarıları baba yapsın. Aşağıları sen yap, tamam mı?
Ben buraya.
Oğlum bir dakika canım.
Başka yok mu orada? Dur bekle, ben sana fırça bulacağım, tamam mı? Bekle beni burada.
Bakın bekliyorum.
Hı. Ben şimdi oğluma fırça bakacağım. Bakalım buralarda başka fırça var mı? Aa, yok. Yok, bir tane fırça koymuşlar.
Ama böyle.
Bir tane fırça koymuşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Dur bakayım şu tarafa bakayım. İnanmıyorum. Üç tane alan var, bir tane fırça var.
Ver.
Bunu yapamazsın.
Baba üstünü yapsın, sen aşağıları yap, tamam mı? Bekle. Babacığım hadi çabuk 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 de. Hadi hadi hadi. Bekle.
Bu tarafı.
Evet tamam.
Heh, öyle öyle. Aferin sana. He. <laughs> He. Çok güzel temizliyorsun sen. Harikasın. Hı.
Ben temizlikçi abiyim.
Sen nesin?
Tem temizlikçi abi.
Temizlikçi abi. Temizlikçi abi Can.
Sadece fırça.
Aferin sana. Of, çok hızlı temizliyorsun sen ya. Yetişemiyorum sana.
Temassız geçiyor.
<laughs> Hayır, yer, yere değil, yere değil, yere değil. Yere değil.
Ya bırak birazcık ben yapayım. Tamam kuruyacak ama oğlum.
Hı. Temizle güzelce. Aferin oğluma.
Bir şeyler der.
Of, ne kadar temiz bir araba bu böyle ya derler.
Hı.
Fış fış yapıyor.
Araba temizlemenin püf noktası nedir? Bize söyleyebilir misin temizlikçi abi?
Hmm, bilemiyorum ben.
<laughs> Biliyor musun? Arabamızı nasıl temizlemeliyiz?
Böyle temizlemeyi.
Böyle temizlemeliyiz. Tamam. Şimdi artık herkes izleyecek senin videonu. Senden taktikleri öğrenecek, öyle temizleyecek herkes. Yola çıkma. <laughs> Evet, köpükleme bitti şimdi. Sulayacağız arabayı. <laughs> Haydi. Tamam sen de. Tamam sen de yapacaksın, bekle. <laughs> Baba, baba üstünü yapsın. Baba şimdi üstünü yapıyor, bekle. Ay ıslandım, ıslandım. Islandım, ıslandım. Tamam sen de yapacaksın.
Gel, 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 gel.
Tut. Tut hemen. Tut, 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 tut.
Oğlum böyle olmaz. Tehlikeli böyle.
Tamam bekle. Bakayım sana. Hayır hayır hayır. Artık onu sürmüyorsun, bu pis. Tamam. Bitti.